Arkadaşlar bugün sizle yeni yaptığım bu Vales'in PvP Bros'un kalesini göstereceğim. Arkadaşlar bu kaleyi aslında bir moddan yaptım. Modun adını söyleyeyim. Plundis for Minecraft P yazacaksınız arkadaşlar. Böyle bir modlar karşınıza çıkacak. Kale yazıp bu kalenin modunu bulabilirsiniz. Burada bir tane de villa diktim. Ona da aynı modda diktim. Bugün şimdi size arkadaşlar bu kalemi göstereceğim. Ben bile burada oturacağım. Şimdi arkadaşlar şimdi size göstereceğim kalemi. Vales'in kalesinin cidden aynısını zor yapabildim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sandıklar var. Bunlar ne bilmiyorum.
Bugünkü tehlikeli yarışta 3 yarışmacı yarışı tamamlamayı başardı.
Ot.
Venom birinci oldu.
Nerede lan?
Puanı 5'e çıkardı. Örümcek Bebelek yine puan almayı başardı ama 2 puan aldı bu sefer. Puanı 11 oldu.
Onlar bir hatırlattır diyor.
Puan aldı. Üçüncü olarak
Aha, kaktüs var.
onu da tebrik ediyoruz. Evet, bir sonraki yarışta hangi arabalar
Bakalım başka neler var.
oy alırsa onunla yarışacağız. Hadi bakalım. Hemen yorum yazın ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ulan yok, bir şey yok arkadaşlar. Fazla bir şey yok. Vales ne biçim yapmışlar. Artık arkadaşlar daha buraya betonlar yapacağız. Daha bir şey yapacağız. Bu Vales'in kalesini bile aynı. Videosundan bakabilirsiniz arkadaşlar. Tam Vales'in kalesine benziyor. Yalan söylediğim yok. Videoda bu kaleyi görebilirsiniz. Cidden Vales'in kalesi arkadaşlar. Modu var. Onun modunu da paylaşacağım. Aşağıdan moddan indirebilirsiniz. İndirip inceleyebilirsiniz arkadaşlar modu. Şimdi arkadaşlar yukarıya çıkacağım. Burası da böyle bir üst kat. İşte aha, burada bir merdiven daha var arkadaşlar. Burası sur'a çıkıyor bakın şimdi. İşte arkadaşlar bakın burası kalemin en üst katı. Bakın her yer gözüküyor. Çok güzel bir manzara arkadaşlar. Bu arada bu males şimdi gideceğiz arkadaşlar. Villayı göstereceğim size. O zaman hop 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 hop. Vales'in kalesini gerçekten moddan zor yapabildim. Gerçekten çok benzemiyor mu arkadaşlar? Bu da yorumlarda yazarsanız seviniriz. Bakın burası villa böyle. Yani bu villa çok karanlık, göremezsiniz de. Burada böyle tahtalar var şu anda. Aha, yarasa girmiş. Bu merdiven ne ya? Burası villanın bildiğiniz bir balkon arkadaşlar. Bu kadar. Gösterdim arkadaşlar. Şimdi bir video sonuna geldik. Gördüğünüz gibi gördüğümüz şeyleri, Vales'in kalesini ve modun adı Blundis for Minecraft P yazarsanız Orada çıkıyor. Minecraft mod yazınca da çıkabilir arkadaşlar. Mod yazın, Minecraft mod araması yaptığınızda arayabilirsiniz. Böyle arkadaşlar elmas çekiçe benzer bir resim göreceksiniz. İşte o mavi renk, böyle balta resmi olacak mavi renkli. İşte onun resmine tıklarsanız o moddan indirdim şu an bu kaleyle villayı. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da bitirelim. Bu arada abone olursanız beni mutlu edersiniz. Birkaç gündür demiyorum da bunu. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Yakında ben bu şehri sahipleneceğim. Çok güzel şeyler dikeceğiz daha. İyi, buraya canavar. Şuradaki karşıdaki şehre kadar büyüteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu kadar uçtu, orada görüyorsunuzdur. Şu şehre kadar büyüteceğim arkadaşlar. Burası şehir Minecraft parodilerinden bile aynı büyüklükte arkadaşlar. Biraz daha büyütsem bile Minecraft parodilerinden büyük olacak. Bu arada arkadaşlar yeni bir şehre taşınmamı istiyorsanız ayrı videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hoşçakalın ve şuradan videoyu merhaba diyeyim. Bye bye.